Bu videoda Unity ile yaptığımız bir oyunu Game Distribution'a nasıl yüklediğimizi, SDK entegrasyonunu adım adım nasıl yaptığımızı ve gerçekten buradan para kazanıp kazanamayacağımızı birlikte inceleyeceğiz. Eğer hazırsanız videomuza başlayalım. Önceki videoya gösterdiğiniz ilgi için gerçekten teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar geldi. Aslında hemen devam videosunu çekmek istiyordum ama yılbaşı sebebiyle işten izin alıp ailemle, sevdiklerimle biraz vakit geçirmek istedim. O yüzden maalesef çok fazla bakamadım. Şimdi geri döndüm ve kaldığımız yerden son sürat devam edeceğiz. Hatta işi bir ileriki seviyeye de taşıyacağım. Eklemeler yapacağım. Daha iyi şeyler olacak. Bu videoda ne yapacağımıza gelelim. Test etmek için Unity'de basit bir okçuluk oyunu yaptım. Aslında bu tarz bir mini oyunu da şirketteki bir proje için geliştirmiştim. Oynanışı da baktım fena değil. Dedim bunu tek başına oyun olacak hale getireyim. Önceki yaptığımız videoda yapay zekanın sadece yaptığı basic bir oyun vardı. Bunda da Unity ile biz bir şeyleri yapalım ve bunu koyalım ve bunları en sonunda da kıyaslayalım. Hangisi ne gibi getirisi oluyor? İşte diğeri nasıl performans veriyor ya da verebiliyor mu? Bunları kıyaslarız. Hem de bu Game Distribution serüvenimizde sizlere de yardımcı olur. Çoğu kişi de zaten Unity'de veya işte daha farklı platformlarda yapıp paylaşmaya çalışıyor. Belki mobil yerine yanına güzel bir alternatif olabilir. O yüzden bu kısmı daha fazla uzatmadan ben size yaptığım oyunu göstereyim. Üstünde konuşarak, inceleyerek devam ederiz. Geldik oyun tarafına. Dediğim gibi bir okçu oyunu. Şöyle önce en dıştan başlayayım tasarımsal olarak. Arka tarafı boyamadım bile. Web oyunlarında olabildiği kadar hafif olması lazım. Ya şu an bile aslında çok optimize falan olduğunu düşünmüyorum. 40 MB çıktısı var sonuçta. Şöyle birkaç tane ağacım sallanıyorlar. Yerde aynı şekilde çiçekler, böcekler falan var. Zeminde şöyle küçük detaylarım var. Karşıya da dağlık yaptım. Daha böyle işte önü şey olmasın diye, dümdüz durmasın diye. Genel olarak level kısmı bu şekilde. Hafif bir volüm ayarım var. Ya onu da çok kısa yaptım. Çok uğraşmadım açıkçası. Daha çok test ettiğimiz bir şey olduğu için aşırı emek vermek istemedim. Şöyle oyun kısmını oyunda göstereyim. Daha iyi olur. Şöyle oyunu başlatayım. Şöyle sesleri kapatayım, belki biraz engeller. Levelim ve kaç tane hedefim kaldığını gösteren textim. Altta elimde kaç tane ok olduğu gözüküyor. Şöyle bir tane line çıkıyor. Ok, yani çok uzak mesafede %60'ını gösterecek kadar. Yani böyle oyunda çok kolay olmasın diye. 3 tane de hedefim var. Bunları vurdukça da oyunum ilerliyor. Fizik tabanlı değdiğinde fiziksel olarak etkileşime giriyor. İşte fırlatabiliyor. Şekil A'daki gibi. Bitince de şu şekilde tamamladın şeklinde bir panelim geliyor. Basic yine. Ardından da buna bastım. Diğer levele geçtim. Gittikçe zorlaşıyor oyunumuz. Bir iki tane bölümü göstereyim. Birkaç ses efekti de var. Onları da şöyle göstereyim. İşte değmesi, patlaması paneller için.
Tamam. Bence bu kadar kafi. Kaybedince de var. Şimdi oyunun genel mantığını bence anladınız. Şimdi burada neler yapacağımızı, neler yapmanız gerektiğini göstereceğim size. Geldik internet tarafına. Şimdi burası oyunun açtığım sayfası. Checklist kısmı sizi karşılayacak. Burada da gördüğünüz üzere şurada Implement and Test the SDK var. Burada SDK package'e gitmek için tıklıyorum. Aşağı geliyorum. Şöyle SDK'yi tıklıyorum. Unity diyorum. Burada gördüğünüz üzere açıklamışlar. Yani bunun şurada da zaten kodu, daha önceki gösterdiğim kod. Bunların hepsini veriyor. Aşağıda örnek resimler de vardı. Evet. Genel olarak bu şekilde. Ya aslında çok basic. Ben burayı görmeden önce direkt GitHub adresinden indirmiştim. Sonra burayı gördüm. Burası daha günceldir diye burayı kullandım. Şurada bir yerde Download Here yeri var. Buraya tıkladığımızda bize zaten indirmek için bir tane Unity package yolluyor. Bunu alıyoruz. Unity'nin içine atıyoruz. Unity'nin içine attıktan sonra geldik Unity'mize. Burada Game Distribution diye zaten bir klasör geliyor. Burada dediğim o kod zaten şöyle kendisi otomatik veriyor. Demo sahnesi de var. Orada bakabilirsiniz. Şimdi bunu aldık. Kullanmak için bir tane kod yazmanız gerekiyor. Burada çok fazla sayfa geçişleri olacak. O yüzden full pencereye geçtim. Şöyle yükledik Game Distribution paketimizi, Unity paketimizi. Şöyle zaten klasör olarak bize geliyor. Burada da o az önce gösterdiğim kod hazır bir şekilde veriyor bize. Biz bunu kullanmak için geleceğiz. Bir tane de kendi kodumuzu yazacağız. Bunu da singleton yapacağız. Buna her yerden ulaşalım. Çünkü ana reklam kodumuz bu olacak. Burada abone olacağız her bir event'e, lazım olan eventlere. Sonra da bize lazım olanları public halde yapıyoruz ki dışarıdan çağırabilelim. Geçiş reklamı ve ödüllü reklamları buraya bu şekilde ekledim. Gayet gördüğünüz gibi sade ve kolay. Mobil tarafta zaten uğraştıysanız orada sürekli güncellemeler falan geliyor. Sizi sürekli böyle güncellemelerle falan yıpratılıyor aslında. Buradaki çok kısa ve basitti ve güncelleme de çok fazla gelmiyor galiba. Çünkü en son GitHub adresinden çektiğimde 7 ay yazıyordu baktığımda güncellenme tarihi. Şimdi gelelim oyunda biz bunu nasıl kullandık? Bunu da göstereyim.
Daha iyi anlaşılır. Hem de bazı yaşadığım sorunları, hataları göstereyim ki siz yaşamayın. Bu videoda bazılarının işine yarasın. Şimdi ben şu mantığı kullandım. 5 oku attığında ve elinde ok kalmadığında ve hedef kaldıysa o zaman oyuncuya şöyle bir panel geliyor. Eğer reklam izlersen ok vereceğim sana, izlemezsen de başa döneceksin. Bu sana kalmış bir şey. Yani çünkü sürekli reklam çıkması oyuncuyu tiksindiren bir durum. Dengeleyeceğiz o yüzden. Size de öyle yapmanızı öneririm. Bunun verilerle de okunduğunda daha faydalı olduğu görüldü. O yüzden şimdiki çoğu oyunda da artık daha çok oyuncuya bırakılıyor. Bazı oyunlar tabii 5 oyunda 5 levelde bir reklam gibi şeyler var. Onu ben de ekledim. Şimdi ben buna tıkladım. Bakın aşağıya uyarı geldi. Şimdi bunu görünce hiç sorun etmeyin. Bu WebGL'de çalışan ve Game Distribution'ın kullandığı, onun SDK'sını kullandığımız için Unity'de bu böyle gözükmüyor. Sorun değil. Eğer mobile, Play Store'a veya App Store'a oyun yaptıysanız veya uygulama, orada AdMob'dan reklam eklediğinizde dümenden bir UI çıkar burada. En azından reklam oynamasa bile bir UI çıkar. Burada o yok ama sorun da yok. Bunun olmaması bir şey değiştirmez. Şimdi ben burada bunu gördünüz. Ben size hepsinin çözümünü söyleyeceğim. Bu zaten bir sorun değildi. Şimdi buradan devam edemiyorum. Koduma öyle bir özellik eklemediğim için. Sonra da dediğim gibi bu panel geliyor ve try again deyip bir daha başa sarıyoruz. Şimdi burada gelelim size vereceğim taktiklere. Build settings diyoruz. Build settings dedikten sonra player settings'te önce zaten oyununuzu bir kere WebGL'e çevirmiş olmanız gerekiyor. Benim bir yaşadığım daha sorun oldu. Oyunun bizde normalde compression formatı sıkıştırması Brotli. Ve bunu yüklediğimde bunu açamadı GD ya Game Distribution'a direkt GD diyeyim, anlayın. İşte bu GD açamadı. Çok da yani akıllı değillermiş. O yüzden bunu biraz Gemini ile falan yapay zekayla tartıştım. Birkaç farklı yol denedik. Onlar olmadı. Şöyle bir şey yaptık. Sıkıştırma formatını direkt kapattık. Ve bu sayede sıkıştırmayı açamama sorununu geçip direkt hepsinin herkesin anlayabileceği bir çıktı haline getirmiş olduk. Burada şöyle bir dezavantajı var. Zaten WebGL oyun yaparken hafif olması çok önemli. Şu an bile ağır. Bunu yaptığımızda dosya boyutu büyüyor arkadaşlar. Sıkıştırma yöntemi uygulayamadığımız için. Bu da %20 civarında bir dosya boyutu artışı sağlıyor. Eğer oyununuz zaten küçükse sorun değil ama büyükse dikkat edin. Bunu yapınca ama sorun ortadan kalkıyor. Ve bu oyun yaparken de hafif yapmaya çalıştım. Çünkü hızlıca yükleyip açılması gerekiyor. Yaptık burayı. Burayı yaptıysanız zaten bu sorundan kurtuldunuz. Sorunsuz bir şekilde sizin canınızı sıkmadan devam ettireceğim. Rahat olun. Şimdi bunu yaptınız.
Gelelim diğer kısma. Oyunun çıktısını aldınız. Burası değil. Şöyle Gold Arrow diye ben oyunumun çıktısını aldım. Normalde çıktığımızda ne var? Build, Template, Index. Zaten WebGL oyun yapıyorsanız buranın ana şeyi index. Mobile çıktı aldığınız APK, işte Play Store aldığınız ABB şeklinde. Buranın da kilidi adamı bu. Bunun WebGL tarafındaki en önemli özelliklerinden bir tanesi şunu yapmanız gerekiyor. Fark ettiyseniz ben Gold Arrow klasörünü sıkıştırmadım. Buraya gelip bunların hepsini alıp sıkıştırdım. Bunun sebebi WebGL'e eğer çıkartıyorsanız sıkıştırılan dosyanın hemen altında index olmalı. Ben Gold Arrow sıkıştırırsam, bu klasörü sıkıştırırsam açıldığında bu klasörün kendisi yine açılacak. O zaman da ilk açılan dosyada indeks göremediği için oyun yine çalışmayacak. Tamam mı? Bu kadar basit mantığı. Geliyorsunuz, burayı sıkıştırıyorsunuz. Aldık, sıkıştırdık build'imiz gördüğünüz gibi. Bunu geldik sayfamıza. Şöyle. Burada zaten bir checklistimiz var. Bunları sırayla yapıyorsunuz. Edit kısmında oyunumuzun bilgileri. Onları da göstereyim. Oyunumuzun dilini İngilizce yaptım. Şu an dil çevirme falan yok dediğim gibi. Oyunun genel kısaca şeylerini ayarladım. Şurada da gördüğünüz gibi bunu da Nano Pro ile yaptım. Nano Banana ile yaptım. Küçülttüm. Bir tane siteden koydum. Checklistimizde sonraki, yani kafanızı karıştıracak bir şey yok da ben yine de göstereyim. Yani bazı arkadaşlara, yapacak arkadaşlara iyice yol haritası olsun diye. Videonun da süresini uzatıyor ama yapacak bir şey yok. Bunları da yapalım, zaten bitiyor. Ondan sonra da zaten diğer videoda da artık bu oyunlarımız, bu oyunumuz da onaylanıp süreçten geçtikten sonra kazandıkları paraları gösterip kıyaslayacağım. Merak etmeyin, bizde yani clickbait falan öyle şeyler yok. Direkt neyse hepsini ben zaten size göstereceğim. Geldim buraya, artık bu implement ettiğimiz dosyamızı test edelim. Oluyorsa zaten onayımızı alıp devam edeceğiz. Video süresine bakayım. O biraz uzun olmuş. Neyse. Bilgilendirici içerik olunca. Geliyorum. SDK'yi denemek için, anlaması için reklamı görmesi gerekiyor. Şöyle oklarımı bitirdim. Oyunda gördüğünüz gibi zaten sorun yok. Geldim. Tıkladım. Bakın successful zaten geldi. Reklam burada kesinlikle geçmiyorsunuz. Bakın şurada da uyarıyor zaten. Please do not skip. O bekleyin. Tamam. Şimdi bunu da checkledik. Şimdi buraya geldik. Ne oldu? Hala tik yok. Sıkıntı var mı? Yok usta. Bizde sıkıntı yok. Sayfayı yeniliyorsunuz. Tak. Hepsi geldi. Gözünüzün önünde hepsini gösterdim.
Müsaadenizle de bunu da aktivasyon için yolluyorum. Versiyon name'imiz de 1.0 zaten ilk defa atıyoruz. Changelog'a da yazacak bir şey yok. Al, bir de ona da bir yazdım. Save dedim. Ve aktif etmesi için yolluyorum. Burada zaten bakın gördünüz. Aktivasyon isteğini iptal etme var. Şimdi bunu artık top benden çıktı. Ne zaman onaylarlarsa diğer videoda o zaman gelecek arkadaşlar. Umarım tez zamanda hallederler. Play Store kadar hızlı değiller. İlk oyundan zaten onu anladım. Ama olduğu an direkt diğer videoyu çekeceğim. Ya oyunda tabii para kazanması için bir hafta falan bekleriz. Ne kazandığını falan görebilmek için. Ondan sonra ne kazandık, neler yaşadım, ne gibi geri bildirimler verdiler. Biliyorsunuz diğer oyunda çünkü dediler ki oyunun başlangıcında falan da reklam koyun gibi şeyler de vardı. Bakalım bunun da geri bildirimleri falan olursa onları yaparım. Onları da çeker videoya sonra eklerim. Şimdilik bu videoluk bu kadar. Bu dakikaya kadar zaten izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Umarım bazılarınızın da işine yarayıp kullanabilir bunları. Eğer bu dakikaya kadar da izlediyseniz bir zahmet kanala da abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.